Evet. Aradan üç gün geçti. üç gün sonra çıktık. Arkadaşlar maalesef Silivri cezaevine teslim olmaya gidiyorum. Yerel mahkeme beni ilk duruşmada üç yıl altı ay hapis ve on bin T L para cezasına mahkum etti abi. Gerçekten çok doluyum. Böyle bir şey yaşamak istemem. Çocuğumu bıraktım çıktım. Çocuğum evden çıkarken çok sık baba demez, babam dedi bana. İçim, içim parçalanıyor. Araba biraz ısınsın. Yorgunum, uykusuzum. Bir an önce evime gitmek istiyorum. İçeride ne yaşadığımı anlatacağım size ama bir evime gideyim ya da biraz yolda yolda anlatacağım size, tamam mı? Normalde ben buraya geldiğimde birkaç kere gelmiştim. Ziyarete gelmiştim bir arkadaşı. Daha kalabalıktı. Bugün niyeyse hiç kalabalık değil. Benle beraber birçok kişi tahliye oldu. Herhalde saatten dolayı. Tüm yaşadıklarımı size tüm detaylarıyla anlatacağım inşallah. Mikrofonu falan açtım mı acaba ya? Açmışım, evet. Arkadaşlar ilk girdim. Biraz mutluyum tabii. Çıktık çok şükür. Duygularımı böyle çok anlatamıyorum çünkü bir olay oldu. Moralim bozuldu yine. Her neyse anlatayım ben size baştan da. İlk girdim, gardiyan bir arama süreci var. Detaylı bir arama süreci var. üç dört tane farklı gardiyan. Kimisi hastalığın, sağlık sorunun var mı bunları bir not ediyorlar. Bakıyorlar, kimi yerde kadrolu mahkumlar var. Onlar eski mahkum olduğu için, açık cezaevi olduğu için de bu kadrolu mahkumlar iş yapıyor orada. Sağlık sorunlarım falan var mı yok mu bunları not aldı. Bir sıkıntı gördüğü zaman da revire götürüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beklediğimden gerçekten çok çok iyiydi her şey. Daha kötü bekliyordum ben. Belki ben gözümde çok fazla büyütmüşümdür. Ama çok çok iyiydi. Çünkü çok saygılı insanlar var. Yemin ediyorum. Konuşurken bile mahkumlar seninle şey yapıyor. E, rica ederek konuşuyor. Keyifli bir ortam vardı aslında. Arkadaşlık kurduğum birçok insanla. Belki oradaki ortamı hani askerlik ortamıyla biraz bağdaştırdım. Çok da kötü değilmiş ama ne olursa olsun dört duvar arasındasın. İnsanın bir özgürlüğe ihtiyacı var. Çok da iyi bir şey değil tabii ki. Her neyse gardiyanlar üzerimi falan aradı. Saat akşam beşten önce teslim oldum ben. Pazartesi akşamı. Bugün de günlerden çarşamba, çarşamba akşamındayız şu an. Ufak bir çantam vardı, hırkam vardı. Hiç üzerimi yıkamadım, değiştirmedim, duş almadım. Var öyle imkanlarda. Ama girdi çıktı işlemi yapan yapılırken bu çok kısa sürdüğü için çok çamaşırlarını vesaire almıyorlar. Daha çok böyle uzun yatacak olan mahkumların eşyalarını yıkıyorlar. Bunlar da zaten her işi yapan da bir mahkum. Yemek yapan, işte yemek yapan sanıyorum mahkum. Onu çok iyi bilmiyorum ama yemekhanede çalışanlar mahkum. Yani her her işi mahkumlar yapıyor, tamam mı? Neler geldi? Girdi çıktı yapacak olanlardan bahsedeyim. Özellikle Silivri'de. Girdikten sonra akşama doğru bizi bir karşıladılar. Ben şey diyordum, hani saat beş gibi falan teslim oldum ama böyle Yatağa yatmam, bütün işlemler vesaire hepsi bittikten sonra akşam on biri falan buldu. Çünkü kağıt, kürek, evrak işleri vesaire onlar yedi gibi falan bitti. Şey diyordum yani hani kantin mantin açık bulabilir miyiz? Üzerime ben çok fazla para alıp da gitmemiştim. Kaç bin lira para vardı. üç yüz lirasını bana verdiler. Dediler ki içeride para geçmiyor. Sen dediler gir, üç yüz lirası sende kalsın. Normalde para geçmiyor ama siz girdi çıktı yapacağınız için ilk günler size kart verilene kadar kart veriyor. Kart da nerede ya? Kartı nereye koydum? Ha, şöyle bir kart veriyor. Ha, böyle bir kart veriyorlar. Bu kartın gelmesi bir günü buluyor. Yani ertesi gün geliyor bu kart. Sabahtan dağıtıyor. Bu kartınız gelene kadar nakit para olabilir falan da. Biraz böyle konuşurken zorlanıyorum. Umarım anlarsınız halimi. Nakit üç yüz lira param vardı. Parayı üç gün içerisinde bitirmen gerekiyor dediler. Herkes için söylediler tabi bunu. Benimle beraber nereden baksanız iki yüz elli üç yüz tane mahkum vardı. Ve benimle beraber de yine aşağı yukarı bir o kadarı çıktı. Ben şöyle bir algı yaratmıyorum kesinlikle. üç günde cezaevinden çıkıyorsun algısı yaratmak istemiyorum. Öyle bir şey unut, unutun aklınızdan. Çünkü öyle bir şey yok. Sadece ben ve benim gibi geçmiş dönemde yasadan faydalanan insanlar bu durumda olabiliyor. Ama yasadan faydalanmayan bir grupta tabii ki şu an orada cezaevinde yatıyor. Kimse benim başıma bir olay gelmez, ben cezaevine girmem demesin. Kimse orada yatanların hiçbir tanesi, evet çıkıp camiden gelmemişler belki oraya ama birçoğu da planlamıyordur yani orada yatacağını. Birçoğunun sabah evden işe diye çıkıp da o gün kendisini cezaevinde bulduğu hikayeleri de var yani. Öyle hikayeler de var. O yüzden kimse benim başıma gelmez demesin kardeşim. Ötelemeyin de. Çünkü Allah kimsenin başını yaşatmasın. Ben de hak ederek bu cezaya yattım ya da yatmadım ama ben de böyle bir talihsizlik yaşadım. Sonra o parayı üç gün içerisinde bitirmen gerekiyor. E, zaten üç gün sonra çıkıyorsun ama kalanlar için de geçerli bu kural. Eğer bir arama vesaire olduğunda eğer üzerinde nakit para bulurlarsa işlem yapıyorlar. O da tabii büyük sorun oluyor. Açık cezaevinden sanıyorum kapalı cezaevine gönderiyorlar öyle olduğu zaman. Çok onu bilmiyorum. Onun haricinde akşamına ben mesela aç kalırız diye tahmin ediyordum. Aç yatarım bu akşam diye tahmin ediyordum. Bir de ben de aç kalmayı çok seven birisi değilim. Dediler ki aç mısınız? Dedik açız. Dediler makarna var, yer misiniz? Onu da tabii kadrolu mahkumlar. Vallahi dedik yeriz, ne bulsak yeriz yani. Ondan sonra hemen bir sofra kuruldu abi. Sağ olsunlar yemek dağıttılar yine. Tabii bu yemek dağıtırken masaları, sandalyeleri falan yine sen alıp yerine koyuyorsun. Yemek yedikten sonra topluyorsun. Orada görevli içinizden bir yirmi kişi falan seçiyorlar. Bu işleri bu e, mahkumlar yapıyor falan. Çok şükür o gün karnımızı doyurduk ama az ama çok karnımızı doyurduk. Orada yemek seçme gibi bir lüksün yok. Benim zaten öyle bir durumum da yok. Eğer yemek seçme olayın varsa da kantinden tost most yaptırıyorsun. Açık cezaevinde telefon açamama gibi bir durum yok. İstediğin saat sana telefon açtırıyorlar. Tabii eğer evrak İşlerim varsa şu an olmaz, bir saat sonra diyor ya da yarım saat sonra diyor. Yani oradaki kadrolu mahkumlar senin işlemlerini hallederken sen orada durman gerekirken senin te- telefonu göndermiyorlar tabii ki. Ama orada bir ankesörlü telefon var. Yani bir on on beş tane var. O ankesörlü telefonlara da ankesörlü kart veriliyor. Kantinden alıyorsun, istediğin zaman arıyorsun. Ama çok fazla mahkum olduğu için onlar da sık sık telefon görüşmesi yapıyorlar. Ve genelinde girdi çıktı olduğu için herkes kendi avukatıyla yakınında görüşmek istiyor. Bundan dolayı da sıranın gelmesi biraz zaman alıyor. Ve şunu da söyleyeyim, Silivri gerçekten çok soğuk. Yaşadığım en büyük sorun, daha doğrusu herkesin yaşadığı ve yaşayacağı sorun tahta kurusu. Yataklarda tahta kurusu var. İlk gece yattığım koğuşta tahta kurusu vardı. İkinci gece yattığım koğuşta da tahta kurusu yoktu. Oradaki koğuş mümessili tahta kurusuna önlem almış ve sağ olsun tertemizdi koğuşu. Yani normalde ben gözümde çok fazla büyüttüğüm için tertemiz diyorum. Çünkü ben her türlü ortamda taşta, çamurda yatabilecek kapasitesi olan bir adam, tamam mı? Askerdeyken mesela met verirlerdi operasyona çıktığımızda. Çakıl taşların üzerine serer yatardım. Ya da yediğim yemek çamura bulaşırdı. Ben onu yerdim yani. Ben öyle şeylerden çok fazla gocunmam. Bundan dolayı da ben çok zorlanmadım. Tabii çok zorlananlar tabii ki çok oldu. Mesela ilk gece kalktığımda bir ara lavaboya kalktım. Akşam şimdi beni çok herkes çok tanıdığı için herkes selam verdi, yanıma geldi falan. Akşam beraber oturduğumuz bir abinin gözünün şurası böyle şişmiş. Tamam mı? Bayağı şişmiş ama. Dedim abi ne oldu? Dedi ki <laughs> tahta kurusu yedi dedi. Ondan sonra ertesi gün ikinci gece yine yataktan sabaha karşı kalktım. Saat beş gibi vesaire. Yine birisini gördüm. O da benden bir gün sonra gelen bir mahkumdu. Onun da buraları böyle kıpkırmızı. Bayağı kötü olmuş. Onun alerjisi varmış. Beni de yediler. Çok fazla yemediler. Ben çünkü uzun kollularla yattım. Şu, şunu hiç çıkarmadım. Çünkü iç çamaşırlarımı falan değiştirdim. Üzerimdekini çok fazla çıkarmadım. Her neyse velhasıl kelam. Nelerden bahsedebilirim size? Para konusundan bahsettim. Yemek konusu. Yemekleri güzel. Yani benim için güzel. Beğenmeyenler de vardı. Dedim ya abi ben çamurun içerisine ekmek çıkarıp yiyen bir adamım. Ama ben hiç hayatımda yemek seçmedim çünkü ben çok yokluk gördüm. Başkasını bilemem tabii ama ben yer, yedim yani. Ben beğendim de. Tabii o kadar çok fazla insana yapılan yemek evinde yapılan yemek gibi olmuyor. Haliyle kimi zaman tuzunu tutturamıyor, kimi zaman suyu barışmıyor vesaire. Ama ben beğendim. Yani çok çok kötü şartlarda da olabilirdi. Şükür halimize. Allah tüm kader mahkumlarının yardımcısı olsun. Bak kader mahkumlarının diyorum sadece. Ama terörden yatanlara ben üzülmüyorum abi. Tacizden, tecavüzden yatanlara üzülmüyorum. Ama kader mahkumu olup da tesadüfen hasbelkader bir anlık cinnet geçirip, ki cinnet geçirmem demeyin, geçirebilirsiniz. Bu her insanın ulaşabileceği bir seviye. Herkes cinnet geçirebilir. Benim başıma gelmez demeyin. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Gerçekten şunu fark ettim. Uzun yatan insanlar seviyeli, çok aşırı seviyeli insanlar. Adam seninle konuşurken bile çok nazik konuşuyor. Ve orada telefon yok. Efendime söyleyeyim yani hani haşır neşir olabileceğim bir telefon yok. Bak telefonum şu an burada ve kızımı çok özledim. Gerçekten yavrumu çok özledim.
Kızım da burada. Ben de çıkalı işte bir on beş yirmi dakika falan oldu. Şu an saat beş, beşe yirmi kala falan çıktım. Onun haricinde yataklardan bahsettim. Bir otel odası konforu yok belki ama fena değil yani abi. Ben beklediğimin çok çok üzerinde bir karşılamayla karşılaştım. Gerçekten ben daha böyle çok böyle sıkıntılı tipli insanlar çıkacak diye bekliyordum. Ama dedim ya, uzun yatan insanlar çok fazla kitap okuyorlar. Çünkü orada yapacağın bir iş yok. Telefon da yoktu. Onu anlatacaktım size. Telefon yok tabii. Telefon olmadığı için sürekli kitaba veriyorsun kendini. Bir şey olsun istiyorsun, hani bir uğraşacak bir meşgale, anlatabiliyor muyum? Gece ilk başta yatamıyorsun yani. Ben zaten uyku sorunu olan bir adamım. Ben günde en fazla beş saat uyuyan bir adamım. Bilemedin altı saat. En maksimum o da. E şimdi böyle olduğu zaman gece bir kere kalkayım çıta uyanırım bir de. Uyandığım zaman bir daha uyuyamıyorum da. Ne bileyim yani sürekli bir meşgale arıyorsun. Yatakta dönüyorsun, dolaşıyorsun. E, yani etrafını dönüyorsun, ayağa kalkmak yasak. Millet uyuyor, konuşacak bir adam yok. Yani demek ki yalnızlık da çok iyi bir şey değilmiş yani kardeşim. Böyle bir durum oluştu. Şimdi bundan sonraki hayatımda cezam iki yıl on bir aydı indirimli hali. Normalde üç yıl altı aydı ama onu iki yıl on bir aya düşürdüler. Şimdi evime gidiyorum. Hemen direkt duşumu alıp biraz uyku çekeceğim. Çünkü uyuyor, yani uyku sorunu yaşıyorum. Konuşurken gerçekten çok zorlanıyorum ya. Çünkü uyku sorunu var biraz. Arabamı çektim. Çektiğim yerden üç gün sonra aldım. İyi ki de arabayla gitmişim. Girdi çıktı yapacağım için herhangi bir ücret vesaire de vermedim orada otoparka. Girdi çıktı yapacağım için arabayla gitmiştim. Çok da iyi bir karar aldığımı düşünüyorum. Arabayla gittim, çıktım, geldim. Özellikle yakınlarımı istemedim yanımda. Çünkü vedalaşmaları sevmiyorum. Yani o kadar sevmiyorum ki annemin cenazesine bile gidesim yoktu yani. O öyle sevmiyorum vedalaşmayı. Çünkü çok duygusal bir anksiyete yaşıyorum o zaman. Yani durum böyle. Çok fazla korkmayın. Silivri cezaevi belki diğer cezaevlerinde ben kalmadım. İşte diyorlar ki şöyle sıkıntılı, böyle sıkıntılı. Ama bence çok da iyiydi yani cezaevine göre çok çok iyiydi açıkçası, ben çok zorlanmadım yani. Ve üç günde de evraklarının bitmiş olması çok önemli bir durum. Sadece şundan bahsedeyim. Bak çok önemli bir şeyden bahsedeceğim size. Çok işinize yarayacak. Eğer girdi çıktı yapacaksanız, sizin de böyle bir durumunuz varsa, Türkiye'nin hangi cezaevinde olursanız olun. Siz cezaevine girdikten sonra sizin dosyanızın ceza infaz kurumuna müddetnamenizin gelmesi lazım. Müddetnamede sizin ne kadar süre yatacağınızı belirten bir evrak, tamam mı? Bunun gelmesi lazım. Eğer bu gelmezse o zaman sizi daha uzun bekletiyorlar. O yüzden cezaevinin bağlı olduğu adliye hangisi ise, mesela Silivri Bakırköy'e bağlı. Orada kardeşimle avukatımı gönderdim ayrı ayrı zamanlarda. Benim evrağımın bir an önce cezaevine gönderilmesini talep ettim. Ve demişler ki zaten U Y A P üzerinden gönderildi ama fiziki olarak da saat birde çıktı demişler. Öğlen birde evrağım çıktı ve ben de akşam saat dört buçuk gibi çıktım cezaevinden. Yani öğlen birde Bakırköy Adliyesi'nden Silivri'ye yola çıktı. Bir saatte bir buçuk saatte geldiyse geldiği gibi hemen işlemlerini yapıp yolladılar. Yani evrak işleri çok hızlı ilerliyor. Onu fark ettim.
Ve şunu da fark ettim. Çok kalabalık olduğu için sürekli yatacak yer, bulunacak mekan sorunu olduğu için, yani mahkumların kalacağı yer sorunu olduğu için evrak işlerinin hızlı olması sanıyorum kurum içinde önemli bir olay. Yoksa insanlar yerlerde yatar. Ama çok şükür öyle bir durum olmadı. Zaten kurumda öyle bir olay olduğu zaman kurum diyor ki git on gün sonra gel. E, yani bunu daha doğrusu kurum söylemiyor. Savcılık söylüyor on gün sonra gel diye. Böyle de bir olay tecrübe ettim. Yani diyeceğim şu ki bulunduğunuz cezaevinin bağlı olmuş olduğu ilamatı, artık infaz birimine bakan yer neresiyse evrağınızı bir an önce göndersin ceza infaz kurumuna. Bir günde çıkan da oldu, onu da söyleyeyim. Ama on gün bekleyen de oldu o evrağı. O evrak ne kadar hızlı gelirse o kadar hızlı çıkarsınız arkadaşlar. Bana geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Bundan sonraki süreçte nasıl bir yol izleyebilirim? Onlardan kısaca bahsedeceğim. iki yıl on bir aylık hapsim var ve bunu da ceza infaz kurumu beni iki üç gün, yani üç gün misafir ettikten sonra beni topluma tekrardan kazandırmak için dışarıya saldı ve denetimli serbestlik bürosuna gönderdi. Denetimli serbestlik bürosunda da haftanın belli günleri imzaya gönderecekler ve sonrasında da bazı aylarda da toplantılar olacak. Onu öğrendim. O toplantılarda da işte topluma yararlı bir insan hale gelmiş misin, gelmemiş misin, bununla alakalı sanıyorum psikolog eşliğinde konuşmalar yapılıyor. Sonrasında eğer sigortalı bir işte çalışmıyorsan herhangi bir kamu kurumunda sana görev veriliyor ve çalışıyorsun ücretsiz bir şekilde. Bunları da tecrübe edeceğiz. Bunları da ilerleyen süreçte ya başka bir video olarak anlatırım ama çok anlatacağım bir olay olacağını düşünmüyorum ya da yorumlarda vesaire bir yerde yazabilirim eğer çok merak edilirse. Maalesef böyle bir olay yaşadım. Dediğim gibi çok zorlanmadım. Belki oradaki arkadaşlığımı özleyebilirim bile. Onu da söyleyeyim çünkü öyle bir ortam var. Yokluk içerisinde herkes birbirine kenetleniyor. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Herkes de yani çok büyük azılı suçlar yapmıyor zaten adli şeyde, açık cezaevi infaz kurumunda. Denetime ayrıldıktan sonra da denetimi aşan bazı durumlar var. Mesela imzanı atmazsan infazını yapmış olursun. O da bir infaz şekli çünkü. Ne olacak? O zaman diyecekler ki hadi bu sefer kapalı cezaevine. Yeniden bir dosyan gelirse geçmiş cezalarından ya da kasten bir suça karışırsan yeniden seni cezaevine alırlar. Hiç afları yok. İzne gönderdikleri kişileri geri gittiğinde bakıyorlar. Ben on beş yirmi saniye ile geç kaldığı için infazı yanan insanlar gördüm ve biliyorum, daha doğrusu burada görmedim ama biliyorum. Bir dakikayla infazı yanan insanlar var ve infaz yandığı zaman da kapalı cezaevine bir sene disiplin kuruluna gönderiyor. Şey disipline gönderiyor. Kapalı cezaevinde yatıyorsun ve on beş günde hücre cezası var. Sanmayın ki bizim infaz kanununda boşluklar var. Başına geldiği zaman diyorsun ki gerçekten çok ciddiye alıyorlar. Hiç umursamazlık yapmayın. Devletin infaz kanunlarına uygun davranmaya riayet edin. Benim gibi bir olay yaşadığınız bir durum olursa da imza atmanız gerekiyorsa imzanıza geç kalmayın. Bu durumlara çok önem veriyorlarmış. Yani bir saniye ile neler neler oluyor, onları öğrendim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Her zaman maalesef iyi anıları tecrübe edemiyorum. Sizlerle paylaşamıyorum. Bundan sonraki hayatımda İyi şeyler yap, yani zaten kötü bir şeyden dolayı yatmamıştım cezaevinde ama bir talihsizlikten dolayı yatmıştım. Zaten açıklamasını yaptım ilk videoda. Onu da izlemek isterseniz niye cezaevinde yattım şuraya paylaşıyorum. Ama yine de bundan sonraki hayatımda daha iyi bir insan olmaya çalışacağım. Yeni formatlar başlatacağım. Zaten var olan formatlarda Hatır Taksi gibi bunlardan sizlere daha önceden bahsetmiştim. Bu videoları paylaşmıştım ve daha profesyonel şekilde yayınlayacağım. Bir de galeri açtım. Galeri açtım derken yani alsat yapıyorum. Bunu da resmi yollarla yapıyorum. Arkadaşlar biz Allah'ın izniyle yamuk insanlar değiliz. Ben insanların parasının üzeri yirmi beş kuruş kaldığı zaman bile kendimi zan altında hisseden bir insandım. Burada kendimi anlatmayın. Beni zaten bilen biliyor. Benim gibi bir insan bile burada yatıyor. Olabiliyor yani. Kendimi de anlatmak istemiyorum. Ticaret yapmaya bir yola çıktık. Allah nasip ederse WhatsApp grubu kurdum. Instagram sayfası açtım. Sattığım arabaları orada paylaşıyorum. Sizler de eğer bu kardeşinize destek olmak isterseniz beni hem Taksici Ali K Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Paylaşmış olduğum arabaları paylaştığım Instagram adresimi burada paylaşıyorum. Açıklama kısmında da yine linklerini paylaşacağım. Bir de WhatsApp grubu var. Orada da paylaşıyorum. Vadeli araba alma imkanı da sunuyorum. Bunu da kurumsal olarak bir takım kurumsal firmalar üzerinden vadeli olarak sizlere sunuyorum. Çok kısa şundan bahsedeyim. beş yüz bin liraya alacağınız arabanın yüz elli bin T L'sini önden nakit veriyorsunuz. Kalan ödemesini de vade oranını, işte belli bir vade oranı var. O vade farkı üzerinden otuz altı aya kadar vadelendiriliyor. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.